Herkese merhaba değerli yarışsever dostlar. At Yarışları Tahminleri kanalı Horse Turk'te birlikteyiz. dört Temmuz Perşembe günü gündüz Ankara Altılı Ganyan tahminlerimi sizlerle paylaşacağım. Ankara'da toplamda dokuz koşulu bir yarış programı var. Dolayısıyla iki tane altılımız mevcut ve birinci koşuyla birinci altılı saat on dörtte başlayacak. Tahminlere geçmeden önce beğeni ve yorumlarla desteklerinizi bekliyorum videoya. Yine abone değilseniz kanalımıza abone olup bizlere destek olabilirsiniz. Ve tabii ki bunların hepsi ücretsiz. Ve gelelim birinci koşuyla birinci altılıya. Şart beş dört yukarı Araplar bin dokuz yüz çime çıkıyorlar. Bu yarışta favorimiz bir numaralı Altın Eken olacaktır. Aprantis ve Çetin başla son iki yarıştır kazanan formda isim yine Altın Eken gibi bir başka Kaysbert yavrusu olan iki numaralı Ezer Döver Ercan Çankaya ile rakibidir. Daha sonra grubun kaliteli ismi sürekli iyi koşan, biraz zor kazanan dört numaralı Çakmakşah Özcan Yıldırım'la ve son olarak üç numaralı Las Fatih Ahmet Çelik'le. Yani bir iki üç dört yazıp burayı geçmek istiyoruz Ankara'da. İkinci koşuyla devam edelim. Şart iki bir yarış, iki yaşlı İngilizler. Taylar bin üç yüz metre kum piste çıkıyor. Burada e, son yarışlarını kazanan üç isim var. Bu üç tayı yazıp geçmek istiyoruz. bir numaralı Il Postino Özcan Yıldırım, iki numara Royal Mountain Ercan Çankaya ve dört numara Line of Lions Mehmet Akyavuz. Yani bir iki dört bizim için yeterlidir ikinci koşuda Ankara'da. Üçüncü koşu şart dört üç yaşlı İngilizlerin iki bin iki yüz metrelik bir yarışı. Burada da bir numaralı Elking Ahmet Çelik'le birincilik serisine devam etmesini bekliyorum. Safkan son üç yarıştır Ahmet Çelik'le Ankara pistinde kazanıyor. Hepsini de iki bin metrede kazanmıştı. Çok iyi bir form yakaladı. Şimdi iki bin iki yüzde de iyi koşacağını düşünüyorum. Zaten beş atlı bir grup. Ee, böyle az atlı gruplarda daha şansımız yükseliyor tek attığımızda matematiksel olarak. O yüzden bir numaralı Elking hem yedili plase hem birinci altının üçüncü ayağı için banko. Dördüncü koşuyla saat on beş otuzda ikinci altılı başlayacak. Yine zorluk derecesi yüksek bir yarış olan handikap on altı yarışı konulmuş. dört yaşlı Araplar bin dört yüz kumda sürprize müsait bir yarış olduğunu hatırlatalım. Ve buraya fazla bütçe ayırmakta fayda var. dört numaralı Gürayhan buranın bence en kalite ismi Ercan Çankaya ile birinci atım. üç numara Power of Quattro Mehmet Akyavuz'la yazılır. Kaysbert yavrusu iki numaralı Kaşıkçı Bey'i Ahmet Çelik'le yazılır. bir numara Aydın Efe Özcan Yıldırım'la yazılır ve beş numaralı Akman, e, Akmaner isimli safkanda Mert Ali Solmaz'a yazdık. Sıralama dört üç iki bir beş.
Beşinci koşuyla devam edelim. Maiden üç yaşlı Araplar bin iki yüz kumda start alıyorlar. on bir atın mücadelesinde burada favorimiz yedi numaralı Munis olacak. Mert Gökalp Arslan idaresinde rakibi dokuz numaralı Suruçnarı Ahmet Çelik'le, daha sonra sekiz numaralı ilk kez start alacak olsa da Necva Eray Çizik'le ve son olarak beş numaralı Kraliçe Deva Sena Mehmet Akyavuz'la. Sıralamamız yedi dokuz sekiz beş şeklindedir. Altıncı koşuya geldiğimizde handikap yirmi bir üç yukarı İngilizler bin beş yüz kumda start alacak. Favorimiz burada uygun kilosuyla altı numaralı Oblivion olacak Mücahit Bayır'la, rakibi beş numaralı Sirius Black Özcan Yıldırım'la ve son olarak üç numara Jonah Hex Müslüm Çelik'le. yedi, e, düzeltiyorum, altı beş üç sıralama altı beş üç. yedinci koşu satış yarışı üç yukarı İngilizler iki bin yüz kumda. Burada ise dört numaralı Persian Prince Müslüm Çelik'le elli üç buçuk kilonun da verdiği hafiflikle bankodur. İkinci altılar için yedinci koşu dört Persian Prince Banko Müslüm Çelik'le. sekizinci koşu handikap on beş üç yaşlı İngilizler bin dört yüz şimdi start alacak. Burada bir numaralı The King C R Özcan Yıldırım ve üç numaralı Adamant Warrior Mehmet Akyavuz arasında bir yarış olur gibi geliyor bana. bir üç küçük oynayanlar için yeterli. Yeri olanlar sürpriz anlamında beş numaralı Chili Charlie'ye elli yedi buçuk kilo Harun Kılıçarslan'la dikkat, sürpriz olanlar arayanlar değerlendirebilir. Küçük oynayanlar bir üç geçsin. Yeri olanlar beşi de ilave edebilir. Ve son koşuya geldik. dokuzuncu yarış. Bu yarış ise bir maiden yarış. Dişilere ait üç yaşlı Araplar bin iki yüz kumda start alacak. Bence günün en zor maidenlarından biri. Ee, çok hazır durumda gelen isimler var. Son yarışları iyi olan isimler var. Ee, biz sıralamayı şu şekilde yaptık. yedi numara Pak Elif Mehmet Akyavuz, altı numara Hena Kız Fesih Çetinbaş, dokuz numara Siyah Fırtına Eray Çizik, on bir numara Süratli Kız Müslüm Çelik ve on iki numara Zelal Su Mehmet Nuri Sunkar aprantisiyle yazdık. Bu şekilde sıralama yedi, altı, dokuz, on bir, on iki. yedi, altı, dokuz, on bir ve on iki dedik ve bu şekilde bir tahmin hazırlamış olduk. Tabii ki sizler de kendi görüşlerinize göre değişikliklerinizi mutlaka yaparsınız. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bu videonun arkasından Kocaeli tahminlerimiz de olacak. Kocaeli'nde de sekiz koşulu bir tahmin programı analizimiz oldu. Videolara beğeni ve yorumla destek yaparsanız seviniriz. Katkılarınız bizim için oldukça önemli. Ee, Ankara mı Kocaeli mi diye sorarsanız ben şahsen Ankara'yı gündüz programını düşünüyorum şahsen. Ama İzmir'e de küçük bir kupon yapabilirim duruma göre. Yani Ankara programını biraz daha beğendim. Onu söyleyebilirim. Şimdilik Ankara için görüşlerimiz bu şekilde. Bizi dinlediğiniz için teşekkür eder. Herkese bol şanslar dilerim.